Zerzevan'a geldik.
Biz burada daha buranın %0.5'ini açtık. Tapınak var, yeraltı yapısı var, varsa var hocam.
Burası güneşle alakalı olduğu için arkamıza önce bir güneşi aldık. Birazdan heyecanla beklediğimiz Mitra Tapınağı'nı göreceğiz.
Aklına ne gelirse Deküp'ten al sunar.
Gel abi gel gel. Güneşe gidiyoruz, güneşe. Aynen. Zerzevan'a geldik. Diyarbakır öncesinde merdivenlerden kaleye doğru çıkıyoruz. Aslında muazzam bir görüntü. Zerzevan Mitra Tapınağı ile meşhur. Ta 9. yüzyıldan 7. yüzyıla kadar burada yerleşim olmuş. Özellikle Roma döneminde bir garnizona kışla ve kale olmuş burası. Bizim dostlarımız vasıtasıyla işte Şivan Hoca'ya ulaştık. Onların da tabii dediğim gibi hani başka etkinlikleri var. Mehmet Bey sağ olsun, o da yıllardır burada değil mi?
Hocam tekrardan hoş geldiniz. Ben de 7 yıldır buradayım.
Evet.
Hocam burası Roma'nın doğu sınırı ve askeri yerleşim. Ama hocam tarihi şu anda milattan önceye dayanıyor. Tarihi milattan önce 882 ve 611 yıllarına dayanıyor. Çünkü elimizde Asur döneminde ise bir kral mührü var hocam.
Ha.
Tarihi şu anda net 3000 yıllık tarih. Hocam şu anda bu tepenin üzeri 60 dönüm arazi. Etraf 1.2 kilometre surlarla çevrili. Yani 1200 metre surlarla çevrili hocalarım. Şimdi hocam yaptığımız araştırmalar neticesinde yine Pers döneminde ise milattan önce 550 ve 331 yıllar arası Pers Kral Yolu güveni sağlamak amacıyla bu kale kullanmış olabilir. Ama biz şu anda Perslere ait bir kalıntı bulmadık. Ha bulsak buranın tarihi hocam 3000 yıldan 9000 yıllara, 8000 yıllara da eskilere gider. Şimdi hocalarım bir yandan Doğu'nun en güçlü ordusu Pers kökenli Sasani, bir yandan da Batı'nın en güçlü ordusu Doğu Roma. Şimdi hocalarım Sasaniler 3 defa bu Zerzevan'ı yerle bir ediyorlar. Milattan sonra 332, 550 ve 604 yıllar arasında burayı yerle bir ediyorlar hocalarım. Bu sefer dönemin Roma İmparatoru Anastasios dönemi. Milattan sonra 491 ve 518 yıllar arası hocam başınıza ağrıtıyorum. Bazı konutları hocam geçici olarak onarılıyor.
Evet.
Peki niye geçici? Çünkü hocam bu kale sürekli el değiştiriliyor. Bazen Roma, bazen Sasani.
Tamam, sağ olasın.
Hocam en son Roma İmparatoru Justinianus dönemine kadar milattan sonra 527 ve 565 yıllar arası Amida dediğimiz hocam Diyarbakır Ve Mardin Dara Antik Kenti var hocam. Arasındaki bütün kaleler dahil, konutlar dahil, sorular dahil hepsi onarılıp son eski haline getiriliyor. Ta İslam ordularına kadar.
Evet.
Milattan sonra 639 yılına kadar İslam orduları hocam Mardin üzerinden önce bu coğrafyaya geliyorlar.
39.
Önce buraya alıyorlar, sonra Diyarbakır'ı alıyorlar. Hem Mardin hem de Diyarbakır her iki ilimizin İslamiyet'in kontrolünün altına girmesiyle beraber hocaların bu kale önemini kaybediyor.
Kaybediyor.
Ve neye uğruyor? Tahribata uğruyor hocalarım.
Evet.
Şimdi hocalarım biz burada ilklere de imza attık. Ve başta kazı başkanımız Aytaç hocamız bizim üniversitede profesör doktor bizim kazı başkanımız. Şimdi hocalarım biz burada daha buranın %0.5'ini açtık. %1'i değil. Şimdi hocalarım yüzüklerde tutun bileziklerine kadar, kolyelerine kadar, takılarına kadar, dönemin Roma İmparatoru Kral Sokas'ın altın sikkelerine kadar biz kazılardan bulduk. Şimdi hocalarım biz daha buranın %0.5'ini açtık. Biz burada ilklere de imza attık. Biz burada ne bulduk? Ne bulduk? Mitras Tapınağı bulduk. Hocam o tapınak çok önemli. Tapınağın girişi yasak ama ben sizi tapınağa alacağım. Şu anda tapınağın başında jandarmamız var. Foto kapan kameralarımız var. Ama hocam bu arada çok şanslısınız. Hocamızın sayesinde siz tapınağa giriyorsunuz. Ve tapınağın yanında hocam biz bir yer altı yapısını açtık.
Evet.
400 insanın yer altına girileceği bir yer. Biz şu anda oranın kazısını bitirdik.
400.
Şimdi hocalarım biz buna da gözetleme ve savunma kulesi diyoruz. Şu kuleye. Şu anda ayakta olan o kule 19 metre, orijinal 23 metre. Hocam eskiden onun tepesine çıktığı zaman o dönemde eski Mardin.
Ağzına sağlık.
Bazı sarnıçları kanallarla doldurmuşlar ama hocam bazıları da taşımayla doldurmuşlar hocam. Buyurun hocam devam edelim.
Taşıyarak getirmiştir.
Bu bir, hocam bizim öyle bir huyumuz var arkadaşla beraber.
Evet.
Bizim burada bülbüllerimiz var, hayvanlarımız var. Biz kendimizi susuz bırakırız, hayvanlarımızı ve asla ve asla susuz bırakamıyoruz. Bu bir pagan sunağı. Bazen üst düzey yönetici ya da rahip kendi inancına göre hocam çeşitli hediyeler sunuyor buraya, bırakıyor buraya. Sonra buraya çıktığı zaman kilisenin önünde topluma hitap amacıyla kullanılmış. Hani hocam cuma günleri biz biliriz de imam minbere çıkıyor ya.
Vaaz verir.
Aynen o şekilde bir şey.
Anladık. Hutbe, cuma hutbesi.
Evet.
Bunlar da pazar hutbesi.
Saygıdan dolayı rahibin kullandığı kapı ayrı. Sıradaki halkın kullandıkları kapı ayrı ve muhtemelen rahip sağ tarafını kullanıyor hocam. Çünkü niye sağ taraf? Sağ taraf doğuyu gösteriyor. Doğu onlar için her zaman kutsal. Çünkü güneşi doğduğu yer. Bir de Hazreti İsa'nın doğuda yer üstüne ineceğine inanıyorlar. Ondan dolayı doğu onlar için her zaman kutsaldır hocam. Eskiden burası başıboş, kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdi. Hocam iyiymiş ki bu kova dış ülkelere gitmemiş. Yaşlı bir amcamız hocam. Bu kovayı buradan buluyor hocam. Eşeğine şu köye götürüp hocam eşeğine yalak olarak kullanıyor.
Aa, süper.
Eşeğine su veriyor, arpa veriyor.
<laughs>
Mardin'den gelen bir çerçi hocam bir çift çarık ayakkabıyla yaşlı amcamızdan alıyor.
Şanslı eşek.
Ve Mardin'e götürüyor.
Mardin'de kaçak yollarla İstanbul'a varmadan yakalanıyor. Hocam şu anda Diyarbakır'a getirildi. Bir yıldır Diyarbakır'da İşgale Müzesi'nde hocam.
Arkeoloji Müzesi'nde. Ha.
Bir Yunanca bir yazıt var hocam. İşte Antipatros'un ailesi ve dileğin adağın kabul olunması için Tanrı sizi korusun anlamına geliyor.
Evet.
Bir de kiliseyle aynı tarihte tarihlendirilmiştir. Yani milattan sonra 6. yüzyıla ait bir kova.
Justinianus.
Sadece Patara hocam yılda 2 milyon lirayla onu Avrupa sergilere çıkartıyorlar.
Ha.
Ve dünyada eşi benzeri olmayan bir kova hocam. Hocam alan aşağı doğru açılıyor.
Evet.
Bütün ova hakim bir tepe burası. Şu görünen dikili taşlar. Hocam etraf 8000 mezarlık dolu. Mezarlık değil bunlar. Bunlar hepsi ev girişleri, ev konuları. Tek burada iki tane mezar var hocam. Biri kilisenin içerisinde bir aziz mezarı var.
Hı.
İkinci de göreceğiz hocam. İkinci üst düzey yöneticiye ait bir mezar hocam.
Yani buranın nekropolü o zaman bulunamadı mı?
Hocam tepelerde biz bulduk.
Ha, yukarıda buldunuz.
Aynen.
Tamam, okey.
Hocam kilise duvarları sadece içerisine ibaret değil. Şuraya kadar geliyor. Günümüzdeki çatı kilometre kadar düşünün. Bu odalar, rahibin 4 tane kullandıkları odalar var. Hocam en üst düzey yönetici burada yaşamış, şu evlerde yaşamış. Diyarbakır'da tutun gece Batman'a kadar buradan görünüyor hocam. Alan aşağı doğru açılıyor. Konuta bölgeleri var, tapınak var, yeraltı yapısı var, varsa var hocam.
Evet, cephanelikler.
Şu ana kadar 67 tane sayıları biz tespit ettik. Ama kapalı olanlar da var. Yüzü de geçer. Onu da ben size söyleyeyim. Silah deposu olarak kullanmışlar. 35 metre uzunlaması, 11 metre yakında genişliği var. Hocam bu yapı 1975'e kadar ayaktaydı ve Lice depremiyle beraber hocam şu böyle yıkılıyor. Buyurun hocam devam edelim.
Ezoterik dinler. Şimdi bu tapınakla ilgili diyor Mehmet kardeşim sağ olsun. İnanılmaz paralar teklif edenler var. Bir ayin yapalım böyle ezoterik olaylar böyle ya.
Hadi ya.
Helikopterle geleceklermiş.
Hocam burası ikinci üst düzey yöneticiye ait bir aile mezarlığı.
Tamam sen için rahat ol. Hele annen iyi olsun da siz iyi olun da.
Sasanilerin ilk yaptığı savaş hocam Romalıların mezarları soyuyorlardı ve bunu da soyuyorlar. Daha sonra hocam Roma tekrar bu zerzevanı ele alıyor. Hristiyanlığın yasaklı olduğu dönemlerde küçük bir grup burayı hocam geçici olarak bir ibadethane çeviriyorlar. Hatta duvarlarda Hazreti İsa'nın ya da Hristiyanlığın ilk harfleri Aramice bir yazıt mevcut hocam. Şimdi hocalarım Milano Fermanı duymuşsunuz hocam.
313.
Aynen. Milano Fermanı hocam imzalanıyor. Milattan sonra 313'te Hristiyanlık artık resmi din olarak serbest bırakılıyor. Tabii ki onların sayıları da çoğalıyor hocam. Onlar da bu sefer burayı bırakıp yer üstünde milattan sonra 6. yüzyıl kilisesi yer üstünde inşa ediyorlar hocam.
Evet.
Artık ibadethaneleri yer altında değil, yer üstünde serbestçe yapabiliyorlar.
Serbest. Bu vaftiz havuzu diyorsun yani.
Aynen.
He, ama haç şeklinde değil. Vaftiz havuzları haç şeklinde olur da bu düz yani. Hani neye göre karar verdiler acaba?
Hocam O zaman Hristiyanlık yasaktı. Ondan dolayı yani. Konutlar bölgeleri ve bunların evleri teras biçimi aşağıdan yukarıya başlayıp birinci teras, ikinci teras böyle şu amaçla kullanmışlar.
Evet. Çok güzel.
Günümüzdeki dondurucuları düşünün. Buzdolapları yerine olarak kullanmışlar. Biz onlara kiler diyoruz.
Şu iki çukur mu? Kiler. Depo alanları kiler.
Dipfriz.
Aynen. Kapatıyorlar demek ki. Toprağa gömünce zaten oranın ısısıyla hallediyorlar.
Su deposu. Tabii hocam karşıda gördünüz mü hocam iki tane oluk var.
Ha.
Suyun geldiği yer.
En büyük sarnıç mı bu?
Aynen. Bunlar suyu nereden getirmişler? Bakın karşı tepede ağaçlık olan yerlere bakın. Bir patika yol var. Aslında o su kanalı hocam. Biz o su kanalı 616 metresi kazdık. Bak hocam beyaz taşa kadar. Hocam daha devam ediliyor. Hocam 3 kilometre ötede biz 3 tane su kaynağı bulduk. Hocam kanallarla kaynaktan şuradan burada bir yol var. Tabelanın yanında hocam iki tane giriş yapmışlar. Birinci giriş önce 70'e yakın yuvarlak sarnıçları doldurmuşlar. Hocam ikinci giriş direktmen suyu buraya vermişler. Bakın o dönemde orijinal oluklar bile görünüyor.
Evet.
Şimdi hocalarım daha burası 18 metre daha derine inecek. Şimdi burası da bir tahliye kanalı. Onlar bizim gibi maalesef muslukları sabaha kadar suyu boşuna akıtmamışlar. Hocam burası dolduktan sonra su şuradan taşınıp tahliye kanalıyla suyu başka bir yapıya vermişler.
Evet.
Şimdi hocalarım diyelim ki biz bu kaleyi kuşattık. Savaş esnasında. Biz ne yaparız? Suları kaynaktan keseriz. Değil mi hocalarım?
Evet.
Peki sular kesildiği zaman bunlar ne olur? Bu sıcaklıktan ya teslim olurlar ya da susuzluktan ölürler. Evet. Ama hocalarım yıllar bile savaş olsa bile burada bunlar kendilerine su biriktirmişler.
Yetecek kadar su var.
Aynen. Hocam şu şekilde zaten çevredeki halk tarafından biliniyor.
Zerzevan Kalesi'nde birazdan heyecanla beklediğimiz Mitra Tapınağı'nı göreceğiz. Onu görmeden önce hemen tepenin tepesinde en yukarısında bir sürü sarnıç efendim kanallarla suyu buraya kadar getiriyorlar ve burada en büyük sarnıç var. Daha kazılar devam ediyor. 10 metreden fazla aşağıya doğru inecekler. Şimdi Zerzevan'ın en popüler anıtı olan Mitra Tapınağı'na doğru ilerliyoruz. Mitra, güneş tanrısı yukarıdan bizi izliyor. Mitras kutsal alanı. 3000 yıllık değil mi yapılar?
Evet ya, merdiven.
Müthiş bir şey.
Bu tapınakla bağlantısı. Burada hocam toplu boğaları kurban ediliyor. Bakın bu yerdeki çanaklar onlar kan biriktirme çanakları. Ve ama ana tren hocam tapınakta yapılıyor. Biz bu sene kutsal alanın giriş kapısını açtık. Şurası iki burç arası.
Evet.
Ne kadar güzel görünüyor ya.
1600'lü yıllarda Evliya Çelebi bu yoldan geçiyor. Ve diyor ki Zirziva Boğazı. Bak hocam Zerzevan demiyor. O dönemde hocam ormanlık alan çok mu?
Ha.
Ürkütücü bir hava. Diyor ki Zirziva Boğazı bu kadar kasvetli, bu kadar tehlikelidir ki ben kale çıkmadım size çıktım.
Ama bu yoldan geçmiş. Roma'daki ismi Zerzevan değil. Roma'daki ismi hocam antik kaynaklarda Samhaçi Kalesi geçiyor.
Ne?
Samaçi. Savaş ismi taşıyor. Ve Asur döneminde ise Kinabu Kalesi geçiyor hocam.
Kinabu daha mantıklı.
Kinabu Kalesi.
Merakla beklediğimiz Zerzevan Kalesi'nin tepesinde hakikaten muazzam bir yapı yığını, bir harabe bulduk ama müthiş hikayeleriyle. Burası güneşle alakalı olduğu için arkamıza önce bir güneşi aldık. Güneşi aldıktan sonra ufak ufak öncelikle şu tarafta gördüğünüz daha ziyade evlerin, herhalde burada yaşayan Romalı askerlerin falan bulunduğu yeri görmekteyiz. Daha yukarıda bir yerde Hristiyan dönemde inşa edilmiş kiliseleri de var. Efendim bunlar böyle mezar gibi gözükse de burada iki tane mezardan başka bir şey yok. Aşağı doğru her şey iniyor. Efendim bir sürü sarnıç var ve bunların en ucunda şöyle kalenin vadiye hakim olduğu yerde değişik bir alan var. Bu bir tapınak alanı. İşte bu tapınağın Mitra Tapınağı olduğu düşünülmekte. Bu Mitra Tapınağı özel bölümlerden oluşmakta. En son yapılan kazı çalışmalarında bunun girişini açmışlar. Girişten şöyle ilerlenince şurada havalandırma delikleri ve bir de merdiven olan genişçe bir salon var. 400 kişiye kadar orada toplanabiliyorlarmış. Biraz daha ileriye baktığımızda hatta şu taraflarda şöyle bir kapı gözüküyor. O kapının gözüktüğü yerde ise nispeten daha küçük bir oda var. İşte orada bu Mitra ayini yapılıyor. Bu Mitraizm okült din veyahut da tarikatlardan bir tanesi. Yani biraz gizli, gizem tarikatı diyoruz biz bunlara. İşte Mitra Tapınağı'nın esas ayin odası dediğimiz yer hemen şu ileride bir dar bir girişi var. Girişte şöyle Aramce veyahut da İbranice olduğunu söyledikleri bir yazı var. Çözülememiş hala. Bu da enteresan tabii. İçeri girdiğimizde tavanda bir boğanın asılabildiğini düşündükleri iki tane böyle askı var. Kayalara oyulmuş. O boğayı galiba önce defne yapraklarıyla, artık bunu da nasıl yapıyorlarsa sakinleştiriyorlar. Biraz da böyle uyutuyorlar herhalde. O şekilde asıyorlar. Sonra onun kafasını yaklaştırdıkları çanak gibi bir bölüm var, bir hazne var. İşte kesiyorlar, kanı oradan akıtıyorlar. Ondan sonra aşağıdaki havuz gibi yere geçiyor. İşte orada icabında yıkanabiliyorlar. Hani bazıları da o kandan içiyorlar. Yani bu ayin bu şekilde yapılıyor. Dediğim gibi buraya sadece erkekler kabul ediliyor. Çok üst mertebede ya da çok zengin birisi olmanız gerekiyor. Bunlar aslında böyle yönetici sınıfın özel bir inancını temsil ediyorlar ve ona tapınıyorlar. Mitras dediğimiz güneş tanrısı. Bunun geçmişi 6. yüzyıla kadar gidiyor milattan önce. Aslında Hint, daha sonra da Pers kökenli. Bu ayinlerin yapıldığı yerde bir takım başka oyuklar falan da var. Artık oralarda ne yapıldığını bilmiyoruz. Bunun gerçekten bir Mitras tapınağı olup olmadığını da bilmiyoruz. Yalnız buraya girebilmek için bir takım şeyler var. Sınavlar var. 12 tane değişik işkenceden geçmek gerekiyormuş. Tüm bunları hani ölmeden başarabiliyorsanız Sizi alıyorlar. Bundan sonra zaman içerisinde değişik mertebelerle 7. mertebeye ulaşıyorsunuz. Herhalde bir kamil insan oluyorsunuz. Mitras'a en yakın hale geliyorsunuz. Yine gezimizin başından beri gördüğümüz 7, 12 sayıları karşımıza çıkıyor. Gezegenlerle çok alakalı. Soğmatar'da gördüğümüz efendim 7 gezegen sistemi bunlarda da var. Yani astronomiyle, astrolojiyle gayet yakından alakalılar. Biz güneşe doğru selam ederek Zerzevan Kalesi'ne hoşça kal diyoruz.
Buradan ayı da çekeyim.
Evet.
Ben de o tarafa doğru giderim.
Hadi görüşürüz. <laughs>